Apex'in yeni bölümünden hepinize merhaba dostlar. Umarım keyifli, eğlenceli ve güzel bir bölüm olur diyerek bölümümüze başlangıç yapalım. Evet canlar, gördüğünüz gibi havuzda Sura karakterimi getirdim. Şamanı kasmaya devam ediyoruz şu anda. XP bonus eventi bitti. Bugün 1 Şubat arkadaşlar. Yeni etkinlik geldi. Sevgililer Günü etkinliği geldi. Ne yazık ki o sırada ben level kasamadım çünkü bilgisayara fazla bakamadım. Kastıracak birisini aradım arkadaşlar. Onda da dediğim gibi bilgisayar başında çok olmadığım için ne yazık ki karakterin başına duramadım. O yüzden karakterimiz seviye 117'de kaldı. Ama bu bölüm içerisinde tüm karakterlerimizi 120, ondan sonra şampiyon yapacağız. Şimdi dostlar şamana şöyle bir 3000 EP yükledim. Hem lazım olacak bildiğiniz gibi şunu alacağız 595 EP. Hem de bir sizinle beraber çarkımıza gireceğiz. Buradan bizlere bir kahramanlık çıkarsa, bu arada canlandırmayı açmayı unutmuşum. Kafama tüküreyim arkadaşlar. Evet, ufak bir hatanın arkasından hemen şöyle bir giriş yapalım tekrar Sura karakterimizden. Dostlar ben bir çarka gireceğim. Kahramanlık çıkardığım zaman veyahut da ikinci kata geçtiğim zaman karşınıza geleceğim. Hadi lan oyun. Sen adamsın be oyun be. Adamsın arkadaşlar. 7 gün yeterli olacaktır. Çok güzel oldu vallahi arkadaşlar. %150 set bonusu veriyor dostlar bu yeni şey. Hemen bir ayarlayayım ben şunu, 7 gün aktif hale getireyim. Bugün 120 ben kendim bile yaparım. Şu an gaza geldim. Hemen 120 yapıp geliyorum karakterimi. Çok sevindim vallahi. Hemen şöyle kahramanlığı indirdim. Tekrardan havuza arkadaşlar AFK'ya bıraktım. Bir de sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Son bölüme dostlar 20 abone gelmiş. Ve bayağıdan beri 100 beğeni gelmiyordu. 100 beğeni gelmiş. İzleyen, beğeni atan, yorum atan ve abone olan herkese çok teşekkürlerimi buradan sunmak istiyorum. Çok teşekkür ederim tekrardan. Sağ olun, var olun. Hemen dostlar bir set bonusunu ayarlayayım, sizlere göstereyim. Ben bir çıkarayım. Hatta şöyle bir beraber 5-10 tane çevirelim. Evet, bize bundan lazım arkadaşlar ama buna gerek yok. Ya da 39 hep belki 60 günlük set çıkar. Bundan alalım o zaman. Tamam, şöyle bundan bir 5 tane açmaya başlayalım bakalım. İlkinden çıkmadı. Şöyle ikinci beşliden çıkmadı. Üçüncü beşli de yok. Bir 15 günlük çıktı can kurtaran, güzel. Bir tane daha açtım, 30 günlük çıktı. Bir bakalım nelerimiz var. Evet, şöyle nesne deposuna geldik. Çok güzel. Bir tane metal almışız dostlar. Metal gayet güzel. Ama hep de şey vermiş. Kostüm vermişsin, hiç başlık vermemişsin oyun. Bu birazcık kötü olmuş açıkçası. Biraz daha çevirelim bakalım. Bu sefer tekli tekli açalım. Evet, şöyle tekli tekli açmaya başlayalım. Gene 15 günlük kostüm. Kutsama kağıdı. Süs parça sandığı. Güneş özütü. Pembe fasulye. Gene kostüm ama büyülü metal çok harika. Tamam, devam. Büyülü metal verebilirsin. 15 günlük başlık verdi. Hemen şunu bir indirim ilk başta bir giyeyim. Evet, bir tane bundan alacağız. Ne yazık ki evet 7 günlük ancak almamız gerekiyor. %150 set bonusu verecek bizlere. Bir de kaykay arkadaşlar aldığımız zaman, yani sörf tahtası daha doğrusu aldığımız zaman %150 set bonusuna ulaşmış olacağız. Şu anda %75. Evet, şöyle bakalım. %150 arkadaşlar. %150 set bonusuyla artık kasılmaya başlayalım. Şu anda set bonusumuz %700 oranına görüyorsunuz. Tabii ki flama basılı, bir de şuradaki bilgelik basılı toplamda %700 veriyor. Lider artı da var, %800 veriyor.
Şunları da bir toparlayayım. Bunlar lazım olacak. Artık bugün karakterimizi 120 yapmak zorundayız. Şöyle hemen suramıza geçiş yaptım. Şimdi dostlar suramızın üzerinde 25 won artı 200 M de yank var gördüğünüz gibi. 14 tane alev var buradan götüreceğimiz. Bir tane buz tılsımımız var. 141 tane zen fasulyesi var. Şu münzevede 7 adet var. Şu anda burada satmam büyük ihtimalle. Burayı götüreceğiz. Hatta bunu götüreceğiz. Buraya götüreceğiz. Bunu götüreceğiz. Şu anlık buradan gidecek olan eşyalarımız bunlar. Bir de ben şöyle arkadaşlar artı 8 zırh toplamaya başladım. Bu zırhların biliyorsunuz ki hassası çok. Özellikle mesela şu altın taşın hassasıyımdır arkadaşlar ben. Bunları ben artı 8 toparlayacağım. 9 deneyeceğim hepsini. 9'ları direkt Ruby Charm'ını götüreceğim. Bir de depomda 3-4 tane metal var işte arkadaşlar. Demirci taşı geçen gün indirime girmişti. Ben 5 tane aldım. Bunları götürürüz. Bir de yan karakterime toplamda 35 won para var. Yani 60 won 70 won paramız var. Artık 60 won 70 won'u da ne alabilirsek, mantıklı olan ne götürebilirsek onu götüreceğiz. Zaten ben sizlere alırken göstereceğim. Son bilgiler, son durumlar, son raporlar bu şekilde. Bakalım bundan kaç tane kasmış. Evet, sanırsam bundan da 4 tane kasmaya başlamışız. Şöyle güneş özütü veriyor. Mavi iksir verdi. Saldırı iksiri verdi. Mavi iksir verdi. Güzel. Saldırı iksiri şu anda lazım bizlere. Hemen onu da kullanalım. Kasılmaya devam edelim. Şu anda son durumlar bu şekilde, dediğim gibi sizlere herhangi bir gösterebileceğim ekstra bir şey yok. Şöyle arkadaşlar ilk saatimiz bitti. XP'miz sanırsam 25 ya da 26 idi, 66 olmuş. Gayet güzel. Bir tur daha hemen giriyorum, karşınıza geleceğim. 66.30'da başladık. Bakalım kaç olacak. Evet, şöyle bir saatimiz doldu arkadaşlar. XP'miz 66'dan 94'e yükseldi. Tekrar bir saat daha geldim. Uzun bir yoldu. Baya uzundu arkadaşlar ama çok şükür ki bitti. Şöyle elimde 6 tane normal efsun var arkadaşlar. Şu zırha vurmak istiyorum. Öyle bir şey geleceğinden değil de elimde kalmış. Son 8 gün kaldı sonuç bitimine de. Hani amaç arkadaşlar elimize kalmasın. 15 rüzgar gelirse tabii ki güzel olur, satarız. Şöyle vurduk ilkini. 10 şimşek var, hemen geçtik. 10 şimşek, 10 rüzgar, 10 ateş. Bunların hepsi 15 olsaydı çok güzel olurdu aslında. Element dünyasında bayağı iş yapardı. Geçtik hocam. 10 ateş, 10 kılıç. Şöyle geçtik. 50 saldırı değeri, 15 rüzgar, 3 C absorbe. Büyü hızı çok işimize yaramaz ama gene büyü hızı da var. Gayet güzel bir efsun oldu. Hemen bunu üzerimize giyiyoruz. Abi çok şükür 3 tane karakterimi de 120 yaptım, görüyorsunuz. Duran adam şurada. Şamanımız burada. Ninja'mız da burada arkadaşlar. Ben bunları bir toparlayayım. Envanterleri full karma karışık. Hepsini karma karışık yani görüyorsunuz. Hepsini bir ayarlayayım, karşınıza geleceğim. Bir de şöyle değişmelik şaman kaskımız var. Onu atalım bakalım. 15 ok savuşturma geldi. Tek iş yapar mı? 15 ok savuşturma tek başına iş yapar mı? Sanırsam yapmaz. Vurdum ikinciyi. 15 büyü geldi. Hocam yanında hiçbir şey yok. Evet dostlar, bununla kalacağız ne yazık ki. Çünkü son efsun neslimizdi. Buna verelim bakalım.
Bununla şöyle para edecek eşyaların hepsini şamanla vereyim. En sonunda şamandan aktarırım diğer karakterime. Şöyle bunlar para etmez. Şunu da verelim. Burada başka para edecek bir şey ne yazık ki göremiyorum. 3K gayesi var. Gayayı da birazdan aktarırız. Tamam. Gene güzel efsun yakaladık. 1550 saldırı değeri yeterli olur yani bu zırha. Evet, bir tane efsunda Suran'da varmış. Hemen vurduk hocam. Berbat. Daha yeni ki daha güzeldi. Neyse kalsın, hemen bunu şamanıma aktarayım. Şaman da kalsın. Evet abi, eğer ki bu şaman bu sefer de bunu M1 yapamazsa cidden çok büyük küfür edecek benden. Çünkü ben 10 tane okudum. Her gün girip bakıyorum. Alıyorum arkadaşlar camda. Çünkü camda her gün 10 tane olmuyor. Cama eklendikçe bakıp alıyorum, okuyorum, geçmiyor. Yani M1 olmuyor arkadaşlar skill. Şöyle bir tane depomda buldum. Bak artık M1 ol. Seni direkt grant açacağız. Haydi oğlum artık. Şükür abi, sonunda M1 oldu çok şükür. Bir de şunu M1 yapacağız. Hatta bunu da M1 yapalım gitmeden önce. Evet abi, şaşırtmadı. Bu da M1 olmadı. Bu da M1 olmadı. Ben hemen şunu bir grant yapıp geliyorum karşınıza. Evet canlar, bu zırhları ben toparlamıştım. Şunu buradan tabii ki çıkarmak gerekiyor. Şöyle ben bunu bir arka envanterime alayım. Bunları şimdi hepsini tek tek artı 9'da ineceğiz. Artı 9 olanları da Ruby Charon'a götüreceğiz. Envanterimiz yettiği kadar tabii ki de. Şöyle ilk başta bir altın taşla başlıyorum. İlk artı 8'i ne yazık ki artı 9'u ne yazık ki alamadık. Alamadık. Hocam şöyle bir tane ver. Ama altın taşlar değerli hocam. Altın taşlar değerli. Aa, bunlar artı 9 olmuyor mu? Güzel. Bir tane sura zırhı aldık artı 9. Şöyle tekrar devam edelim. Vurduk bir tane daha. Ne yazık ki almadık. Bir tane ninja zırhı alalım artı 9 en azından. Ama artı 9 olmuyorsun. Hocam artı 9 verir misin? Bir tane daha en azından. Oo, bu neymiş ya? Hepsini yaktın abi. Hala yakıyorsun. Arkadaşlar tanesi bu arada 80 M. Allah razı olsun ya, ne diyeyim. 2 tane geçirdi arkadaşlar. Kaç tane zırhdan? Şöyle 6, 8, 10, 12, 14 tane zırhdan 2 tane artı 9 aldık. Baya kötü. Evet bu da bak. Bak bir şey söyleyeyim mi size? 54 level zırhları farklı güzeldir arkadaşlar. Farklı güzel parlar. Bu da harbiden çok güzelmiş. Acaba şunları bir 8 denesek mi tekrar? Bir bakayım ben ne istiyormuş. Artı basmalar uçmuş. Sunucu her şey uçmuş arkadaşlar. Ve benim üzerimde Von kaldı ne yazık ki. Oyuna çok bakamadığımdan dolayı Von'umuz elimizde kaldı. Olsun artık, yapacak bir şey yok. Hydra sandırdır, Nemere sandırdır. En azından içerik için kullanırız Von'umuzu da. Çünkü artık geçirmeye çalışsak çok güzel itemler alamayız diye düşünmekteyim. Ama gene bakarım ben piyasaya. Böyle uygun itemler düşerse 3-5 won kazanabileceğimiz. Onları tabi alırım. Alamadığımı da artık dediğim gibi içerik olarak kullanacağım wonumu da. Şuradan ben bir mavi inci alıp hemen geliyorum. Evet şöyle mavi inci aldık. Şeytan hatırası aldık. Artı 8 misin? Değilsin. At yere gitsin artık arkadaşlar bunu. Şöyle artı 8 değil. At yere gitsin. Çünkü bunu artık kimse almaz. Bunu her türlü götüreceğim. Bu kalsın. Çünkü bunun efsunları çok güzel. Baya güzel efsunu var. Şöyle 10 ip absorbe, 15 şimşek, 5 ip absorbe var. Bunu götüreceğiz, orada her türlü satılırız. Satarız bunu her türlü. Şöyle artı 8. Hiç artı 8 bile vermiyorsun.
Berbat. Berbat gidiyor. Bu kadar zor olmaması lazım. Bir tane 8 aldık. Sağ olsun oyun verdi. Yaktı. Şöyle bir 8 daha verirsen en azından altın taşla götürmek istiyorum. Yok hocam. Bir tane daha 8 verdi. Tamam, nice zırhımız da olur. Güzel. 2, 3 tane 8 aldık. Hocam şunu da ayıralım. Yanlış ayırmışız. Ha pardon, bu da efsunluymuş. Tamam, bu da kalsın elimizde. Hocam bunlar hepsi artı 5 artı 6 oldu. Bunları yere açacağız artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle 3 tane daha 8 var. Attan inme binme. Güzel. Bir tane şaman zırhı aldık. Çok güzel. Bir tane ninja ver. Nasıl malzeme yok ya? Alıp geliyorum. Evet abi aldım. Bir tane ninja zırhı istiyorum oyun lütfen. Ninjam var. Hadi bak. Yapma be oğlum oyunum. Bir tane be. Tekrar 8 misin? Tekrar 8 misin? Yok hocam. At yere gitsin. Yapacak bir şey yok. Bunların hepsi çöpe girer arkadaşlar. Şimdi dostlar neyimiz var? Nelere götüreceğiz diye soracak olursanız. Şöyle zaten bu üçünü de aynı beraber yaptık. Bunu sizlere gösterdim. 28 tane kötü ruh koma kağıdımız var. Bir tane 80 level'e kastığımız meleği var. Bu meleği kastık ancak Ruby Charon çok para etmeyecek. En azından burada kastığımız, kendimiz yaptığımız, kendimiz yakaladığımız bir peti Ruby Charon'a götüreceğiz. Akik 2 tane varmış. İndirdim kalsın, yapacak bir şey yok. 167 tane zen fasulyesi var. Şöyle arkadaşlar 200'lü kritik delici var. Onları bu sayfaya almışım. Onları da ben toparlarım. Bunlardan 5-6 tane götüreceğiz. Şöyle 15 rüzgar, 10 şimşek, 20 şeytan, 3 saldırı hızı, bir tane R8 gün ışığı şapkası var. Buz tılsımı var bir tane. Bir tane de şöyle üzerimize buz tılsımı var. Onun harici titan kalkanlar öyle çok önemli titan kalkanlar değil ama yaptık. Satılmazdı artık. Onlar da üzerimizde kaldı. 5 tane demirci taşı, 6 tane metalimiz var. Bir tane şöyle 15 rüzgar, cennetin gözyaşı bilezik var. Kendimiz bastığımız orkaya çam var arkadaşlar. 37 ortalama, 6 şeytanlı. Şöyle 15 rüzgar, 20 şeytan. Bunu bu sunucunun daha ilk günü yakalamıştık beraber. Onu da Ruby Charon'a götürüyoruz. 4 tane ay taşı, 2 tane Petefsun'la 14 tane ejderha alevi götürüyoruz. 2 tane kuşak götürüyoruz. Biri 18 yemiş, birisi 16 yemiş. Bir de üstümüzde var 19 yemiş. Onun harici işte 14 tane hırsızın eldiveni. Bunlar bize lazım olacak. 13 tane de şans madalyası var. Bir de art 9 şöyle altın bezel ayakkabı var. Üzerimizdeki itemler şöyle ısından sizlere göstereyim. Sizler durdurup bakarsınız. Öyle çok değerli bir eşyamız ne yazık ki yok. Bir de mis setimiz var. Oraya gidecek. Onun harici işte 60 won paramız var. Onu harcayacağız. Yeni günden hepinize merhaba dostlar. Şöyle Apex'e büyük ihtimalle bugün son girişim inşallah diye ümit ediyorum. Ne yazık ki dün akşam işlerimi bitiremedim. Yine günü bekledik, işten geldik. Şimdi işlerimi tek tek araştıra araştıra yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar bir tane karanlık tılsım alacağım. Bunda Efsun var diye almıyorum bu arada. Artı 4 karanlık tılsımı şu anda Ruby Charon'da 4 won'dan başlıyor.
Yarı yarı bir fiyat farkı olacak ama şu anda inanın ki diğer itemlerde yani buradaki 8 wonluk item orada 2 won. Hani siz anlayın. Şimdi canlar aranızda kızanlar olacaktır illa ki niye bunu alıyorsunuz diye soracak olursanız. Yani şu anda bindirebileceğim, üst üste <laughs> bindirebileceğim tek item bu var veyahut da bu var. Bunun tanesi 7 won. Yani şu anda Ruby Charon'a 1.5 won yapıyor. Metal çıkarırsak daha çok kazançlı olacağımızı düşündüğümden dolayı bunun kumarına giriyorum. Evet bu kumar ama denemekte de fayda var. Şöyle ben bir 5-10 tane daha alayım, hemen gelelim beraber açalım. Evet bu kadar yeterli olacaktır. Kalan son 30 won'da kalsın, belki güzel bir eşya gelir. Onu da oraya götürürüz. Buradan bir tane metal bizler için yeterli olur yani çok da bir şey istemiyoruz. Şöyle bilgelik mücevheri, zihin taşı destesi, tas sanatı çıktı hocam. Süs taşı, kötü ruh koma kağıdı, zihin taşı, hayalet ağacı verdi, bilgelik mücevheri, kan kırmızı inci, cadı, artık ne yazık ki cadı para etmiyorsun. Liderin notları, liderin notları, rastgele sandığı, zihin taşı destesi. Şöyle birazcık hızlanıyorum. Hızlandım hocam. Kutsama kağıdı, bilgelik, kutsama kağıdı, rastgele sandığı, liderin. Bir tane metal ver ama ya. Bize lütfen buradan boş gönderme. Senden ricamdır oyun. Tas sanatı veriyorsun. Kötü rukama kağıdı artık verme. Bir tane metal ve oyun. Yaparsın sen bunu be. Bu kıya bize yap be. Giderken. Haydi lan. Evet. Buradan bir zarar. %100 bir zararımız var buradan. Sağlık olsun denedik. Hemen şöyle şamanımıza geçtik. Şamanda arkadaşlar ejderha yardımını garanti yaptım gördüğünüz gibi. Hatta bir tane ruh taşı da okudum. Ne yazık ki geçmedi. Şöyle sizinle beraber de okumak istedim birkaç tane. Bakalım belki sizinle beraber geçer. M1 Grant 2 ne yazık ki olmadı. Şöyle hızlısından bir tane daha okuyorum. Gene Grant 2 olmadı. Şöyle bir tane daha sizinle beraber okuyayım. Ama artık geç de bir tane göstereyim hani geçiyor arkadaşlar. Geçiyor normalde, aynen bu şekilde geçti. Ben hemen okuyayım bakayım, okuyabildiğim kadar geleyim. Evet şöyle Grand 7 oldu. Hileliği düştü arkadaşlar karakter. O yüzden bırakacağım artık bunu da burada. Bu karakterle de daha da fazla işimiz kalmadı.
Evet canlar, şöyle dostumuza da 4 won vereceğiz. Bizim 3 tane karakterimizin hidra görevini yapacak. Hemen vereyim, girip yapıp gelelim.
Evet şöyle dostlar Hydra'yı kestik. Hemen şöyle gelelim bir. Bir şampiyon olmak. Evet diyelim. Evet bu karakter öldüğünden dolayı buna birazcık XP kasmak gerekiyormuş. Tamam şu ikisini arkadaşlar <laughs> bir kahraman yapayım. Hemen şöyle ninjamızı, abi o da ölmüş Hydra'da sanırsam. Bir tek Sura'mızı yapabiliyoruz kahraman. Evet Sura'mız kahraman oldu. Bunları da hemen gideyim bir kahraman yapayım ben geleyim. Evet ilk defa arkadaşlar bir tane şaman karakterimi şampiyon yapacağım. Bir şampiyon olmak dedim. Evet dedim, bu sefer olduk. Çok şükür arkadaşlar. Bunu da yaptık. Hemen ninjamı da yapayım. Beraber yapalım hatta. Karşınıza geleyim. Ve son karakterimizde bir şampiyon olmak. Evet şampiyon olmak istiyor musun? Evet 3 tane karakterimizde şampiyon yaptık. Apex'in son günü, son bölümü dostlar bu. Yani çok keyifli bir içerik olmadı benim için açıkçası. Çünkü oyuna çok vakit ayıramadım. Sunucuya çok geç başladık. Aslında ilk gün girdik ancak ne yazık ki işlerden dolayı çok vakit ayıramadık sunucuya. Bu sefer ucu kaçınca 110 olmak çok zor oldu. 110 olduk dedik. Bu sefer 3 tane karakter 110 olduğu için kendimiz kasmak istedim artık. Çünkü zaten her şey çok geç kalmıştık. Her şeyi bitirmişlerdi. Her şey bitmişti. Dedim ona da para vermeye gerek yok. Yavaş yavaş kendim tadını ala ala karakterlerimizi şampiyon bir seviye yaptık. Bundan sonra artık geçirebildiğim itemleri sizlere göstereceğim. Bu bölümün de burada artık sonuna gelelim. Video kaç dakika oldu arkadaşlar bilmiyorum ancak Apex'in son günü ve son bölümüydü. Umarım sizler keyif almışsınızdır. Hemen şuradan gelelim, görevler diyelim. Buraya başlama amacım arkadaşlar, belki bilenler vardır, belki bilmeyenler vardır. Çift çar Hydra dönmekti. Onu da inşallah Ruby Charon'a geçtiğimiz zaman itemlerimizi satıp ondan sonra saniye buzu itemleri geçip çift çar Hydra hedefimizde gerçekleştirmiş olacağız diye düşünmekteyim. Evet, biz bunu yaptık. Bir şampiyon seviyesine ulaş. Biyolog araştırmasını görevi tamamla dedi. Bizlere buradan bir artı 10 buz tılsımı verecek. Onun harici geri kalanlar çok da önemli şeyler değil arkadaşlar. En önemlisi artı 10 buz tılsımı ve bir tane metal verecek bizlere. Yani son şeyler bunlar. Daha da başka bir şey söyleyemiyorum. Devam edelim.